Arkadaşlar normal günlük yürüyüşümüzü yaparken yolda bir tane minik salyangoz gördük. Şu an yakından çekim yapıyorum. Merhaba. Antenleri çıkarmıştı, geri içine soktu. Merhaba. Güzel salyangoz. Çık bakalım. Hop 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 hop. Evet, çıktı antenler, değil mi? Antenleri görebiliyor musun? Bak. Evet, antenlerine bak. Merhaba. Çok güzel ya. Baksana antenlerine. Salyangoz kardeş. Yakın çekim arkadaşlar. Belgesel çekiyorum size. Sana birazcık elle bakalım ne yapacak. Merhaba. <laughs> Evet. Hafiften al şöyle. Hmm. Dur bakalım. Evet. Salyangoz kardeş. Çıkardı mı yine? Tamam.
Ay kıyamam. Canlı yavru. Ne kadar masum. Allah Allah.